Ama burası açılsa alacağım.
Tilki kuyruğu geldi mi her şey olur.
Ekiplerin seferberliği yağmur suyu borusuna sıkışan minik yavru köpek için. Görüntüler Erzurum'dan.
Dur sen dur.
Amrayda.
Çek hadi çek. Çek sen korkma.
Pasinler ilçesindeki vatandaşlar eski mezbahadan köpek sesi geldiğini duydu. Ses derinlerden bir yerden geliyordu. Durum itfaiye ekiplerine bildirildi. Olay yerine giden ekipler yaptıkları çalışmada yağmur suyu borusunun içine bir köpeğin sıkıştığını tespit etti.
Öbürü nerede işte bilo.
Bu erol dillerde görünür de. Var var da yanaşmaz bu.
Köpeğin kurtarılması için çalışma başlatıldı. Önce boru üzerindeki beton tabaka kırıldı, ardından boru içindeki köpek yavrusuna ulaşıldı.
Ama burası açılsa alacağım.
Tilki kuyruğu geldi mi her şey olur.
Mutlu son 2 saat sonra geldi. Yavru köpek sıkıştığı yerden kurtarıldı. Neyse ki herhangi bir yarası yoktu. Karnı doyurulan yavru köpek doğaya bırakıldı.
Bak bu değil bilo.
Bu abi.